Bir dipnottan bahsedeceğim. Özel doğrularım var. Özel doğrulardan bir kısmen bahsedeyim arkadaşlar. Özel doğrular. Ne demekse bu özel doğrular. Birincisi mesela şöyle bir doğru. Bu doğrunun adı nedir? üç noktasından geçiyor. Bunu fx eşittir ya da y eşittir üç doğrusu diye adlandırırız. X eksenine paralel doğru. Fx eşittir üç doğrusu ya da y eşittir üç doğrusu. Böyle adlandırabiliriz. Başka özel doğrularımdan şu var. Mesela şu. Bu da x eşittir iki doğrusu. Fx diye yazmıyorum, buna dikkat et. X eşittir iki doğrusu. Fx eşittir yazılmaz bu. Özel doğrular bunlar. Bu y eşittir üç doğrusu, bu x eşittir iki doğrusu. X eşittir diyorsa x'in iki, iki olduğu yerden bir doğru çekeceksin. Y eşittir üç diyorsa y'nin üç olduğu yerden bir tane doğru çekeceksin. Özel doğrular bunlar. Başka ne var özel doğrularımız? Şuraya çizeyim. Şu doğru da özel bir doğru. Fx eşittir veya y eşittir x. kırk beş derecelik açıyla gidiyor. Şu doğru. Neydi bu arkadaşlar? Birim fonksiyondu. Birim fonksiyon. Aynı zamanda birinci açı ortay doğrusu.
Tek fonksiyon değil mi?
Etkisiz fonksiyon, birim fonksiyon ya da birinci açıortay doğrusu. Birim fonksiyon diye de adlandırılır, birinci açıortay doğrusu diye de adlandırılır. Fx eşittir x ya da y eşittir x. Özelliği ne? f birin değeri bir, f beşin değeri beş, f eksi sekizin değeri eksi sekiz gibi. Yine özel fonksiyonlarımızdan bahsediyoruz. Bir tane de şunu çizeyim. Bu da kırk beş derecelik açıyla gidiyor. Şöyle. kırk beş derecelik açıyla gidiyor. Bu da fx eşittir veya y eşittir eksi x doğrusu. Y eşittir eksi x doğrusu. Bunun adı da ikinci açıortay doğrusu.
Karşımıza sık gelenlerden bunlar. Karşımıza sıkça gelir. Tam kırk beş derecelik açıyla gidiyor. Bu ne demek? Bu mesela f beşin değeri eksi beş demek. F eksi ikinin değeri artı iki demek. F sekizin değeri eksi sekiz demek gibi. İkinci açıortay doğrusu. Üçüncüsü, onu da şuraya yazmaya çalışayım. Mesela şöyle bir doğru. Özelliği ne? Fx eşittir kx. Kx artı c yok. Orijinden geçiyor bakın. Özelliği bu. Orijinden geçiyor olması. Fx eşittir üç x mesela. beş x mesela. bir bölü dört x mesela. Artı c'si yok. Orijinden geçiyor. Ama katsayıları pozitif. Dikkat edin, katsayıları pozitif. Şöyle olsaydı şu. Bu da yine fx eşittir yine kx ama katsayısı negatif. Eksi üç x örneğin. Eksi üç bölü beş x gibi. Katsayısı negatif ama yine orijinden geçiyor. Orijinden geçen doğrular bunlar. Bunlar bizim özel doğrularımız, özel fonksiyonlarımız. Karşımıza sıkça gelir. Bunu bir dipnot olarak kenara bir not aldık. Şimdi bu bilgiler dahilinde aldınız mı burayı?
Aldık hocam.
Tamam hocam.
Tamam. Ekran görüntüsünü aldınız herhalde ya da yazıyorsunuz. Bunun haricinde klasik doğru çizmelerden bahsetmiştik. Mesela fx eşittir iki x artı beş doğrusunu çiz. Nasıl çiziyordum? iki x artı beş doğrusunu. Hemen x iki tane nokta. En kolay da bir x'e sıfır vermekti. X eşittir sıfır için y eşittir beş ki her zaman şu çıkar bakın o. Şu direkt buraya işaretle de direkt kafadan işaretleyebilirsiniz. Noktalardan biri bu. Bir tane daha yapalım. Nokta bulalım. X eşittir bir için y eşittir yedi. X'in yerine bir yazınca da y'miz yedi çıkacak. İki tane nokta bul. Ve bu iki noktadan Çek canlı yani. İşte şu. Doğrumuzun grafiği böyle bir şeymiş. İki tane nokta bul, birleştir. En kolay şekli buydu. Bir de grafik verildiği zaman ne yapıyordum? Onu da bir hatırlayalım. Demin de çözmüştük zaten. Mesela şu. Bunu fx eşittir. Hemen denklemini bulurken bakın. Hemen açının karşı bölü komşusu. Karşısı dört, komşusu iki. dört bölü ikiden iki x şurası. Ama kafasını sola yatırdığı için eksi iki x. Artı y'yi kestiği nokta. En pratik bulma şekli buydu. Bir tane daha yapalım. Mesela şu. Eksi dörde iki. Fx eşittir. Hemen açımızın karşı bölü komşusu. Karşısı iki, komşusu dört. iki bölü dört. iki bölü dört x ve y'yi kestiği nokta. Artı iki. İşte bu. Fonksiyonu bulmanın ya da çizmenin en kolay şekli böyleydi. Baş katsayı pozitifse kafasını sağa yatırır, baş katsayı negatifse kafasını sola yatırır. Bizim bu bir, bir tane kritik noktamız oluyor. Analitik düzlemin üzerinde bir kritik nokta. Ne bu kritik nokta? Mesela bu soru için konuşuyoruz bakın. Sıfır. Sıfırdan küçükler için şöyle yap, sıfırdan büyükler için böyle yap. Aslında bu fonksiyonun orijinali şöyle. Şu fonksiyonun orijinali şöyle. Fx fonksiyonu x'e eşit. Fx fonksiyonu x'e eşit. Ne zaman? X sıfırdan küçük olursa fx eşittir x. Bir de fx eşittir eksi ikiye eşit. Ne zaman? X sıfırdan büyük eşit olursa. Yani elimizde aslında iki tane fonksiyon var. Sıfırdan küçük olursa şu fonksiyon, sıfırdan büyük olursa bu fonksiyon. İşte biz bu yüzden şu sıfıra kritik nokta diyoruz. Sıfır kritik nokta. Şu sıfırdan ay sıfırdan şöyle biz analitik düzlemimizi ikiye bölüyoruz. Yani sıfırdan büyükler, sıfırdan küçükler. Ve grafiğimizi çizerken ona göre çiziyoruz. Dikkat. Şimdi bakın şunun grafiği f, fx eşittir x. Az önce çizmiştik. Neydi? Y eşittir x. Birinci açıortay doğrusuydu bu. Yani şu doğru bak. Birinci açıortay doğrusu. Fx eşittir x.
Ama biz bunun neyini alacağız? Sıfırdan küçük, x sıfırdan küçük. Yani şu olursa şuralarda alacağız bunu. Şurada istemiyoruz. Bundan dolayı ne yapıyoruz bakın? Şu kısmını geri siliyoruz. O tarafını almıyoruz. Şu kısmı da ay ta, köfte var. Normalde bak şu kısmı da var ama biz bu kısmını almıyoruz. Sadece aşağıdaki kısmı alıyoruz. Ve sıfırın kendisini de almadığı için burayı açık tutuyorum şöylece. Şu. Sıfırdan küçük olursa bu. Sıfırdan büyük olursa, sıfırdan büyük olursa eksi iki doğrusu. Y eşittir eksi iki. Az önce çizmiştik. Y eşittir eksi iki. Nasıl çiziliyor? Şurada. Eksi ikinin olduğu yerden. Şuradan y eşittir ya da fx eşittir eksi iki doğrusu. Sıfır burada dahil, bakın dikkat, sıfır dahil. O yüzden sıfırın olduğu yer burada kapalı. Bununla normalde şöyle devamı var ama biz bu tarafını almıyoruz. Devam eden tarafını almıyoruz. Dolayısıyla bizim sorumuzun cevabı da şu oldu arkadaşlar. Sıfırdan küçükler için A bu fonksiyon, sıfırdan büyükler için A bu fonksiyon şekline çıktı. Ama şurası açık, dikkat edin. O küçük ama önemli bir ayrıntı. Şu kısmı. Şurası açık. Ama burası dahil, kapalı. Sıfırdan büyükler için, sıfırdan küçükler için. Mesela şurada bakın üç tane fonksiyon var. Hemen çizmeye çalışalım. Analitik düzlemimizi bir alayım. Kritik noktaları bir söyler misiniz? Kritik noktamız neresi? Şurada kritik noktamız üç. üçten büyükler için, üçten küçükler için. O halde kritik noktayı bir çizeyim. Kritik nokta şurası. üç noktası. Şimdi bakalım. Fonksiyonumuza bir bakalım. üçten küçükler için fx eşittir veya y eşittir x eksi üç doğrusu. X eksi üç doğrusunu bir çizeyim hemen bakın. Eksi üçten geçecek. üç verirsem sıfır, artı üçten geçecek. O halde bu fonksiyon şöyle bir doğrudur.
Şu. Ama ben bunun neresini alacağım dikkat edin. üçten küçük olan kısmını alacağım. Yani şurayı almayacağım. Burası normalde var şöyle. Ama ben bu kısmını almıyorum. üçten küçük olan kısmını aldım. Başka x eşittir üç için dört. X eşittir üç için fx eşittir ya da y eşittir dört. X eşittir üç için dört. Şu nokta x eşittir üç için dört. Bir de x üçten büyük olursa altı eksi iki x. Fx eşittir eksi iki x artı altı. Şunu. Artı altı şuradan geçecek. Bir de x'in yerine üç versem sıfır oluyor. üç versem sıfır oluyor. Buradan geçecek. Onu da şöyle çizeyim. Ay. Şöyle bir şey. Ama bunun neresini istiyoruz biz? üçten büyük olan parçasını, yani şurayı istemiyoruz. Şu taraflarını istemiyoruz. Buralar normalde şöyle var. Ama biz burayı değil şurayı istiyoruz. Dolayısıyla bizim sorumuz artık şura oldu bakın. Şöyle şu parça, şu parça ve bir de burası. Fonksiyonumuzun grafiği bu çıkmış oldu. Herhalde anlaştık. Yani şunun gibi, pardon, şu fonksiyon çıkmış oldu bak. Şuna bakalım şimdi. Bu kaç tane kritik noktası var? Bakın bunun kritik noktaları iki tane. İki tane kritik noktası var. bir ve üç. Bir belirleyelim. Şu bir olsun. Şu da üç olsun. Kritik noktalarımız. Şurası bir, şurası da üç olsun. Birden küçükler için bir fonksiyon ne? Y eşittir eksi x. bir ile üç arasında bir fonksiyon. Bu ne? Y eşittir üç. üçten büyükler için başka bir fonksiyon. Ne? Y eşittir sıfır. Hadi bunları çizeceğiz şimdi.
Birden küçükler için y eşittir eksi x. Y eşittir eksi x neydi? Birinci açıortay doğrusuydu. Şu. Ay. Şu. Birden küçükler için bu. bir ile üç arasında y eşittir üç doğrusu. Şu. Ve üçten büyükler için de y eşittir sıfır doğrusu. O da şu. Eşitliklere bakalım. Nerelere koyacağıma bir karar vereyim. Bir, biri şuraya ver. Ortadakine ver bak. Biri ortadakine ver. Biri ortadakine ver. Üçü, üçü de alttakine, şuna vereceğiz. Üçü de şuraya vereceğim. O zaman şurası açık, şurası açık olacak. Parça. Ee, mutlak değer fonksiyondan bahsedeceğim. Mutlak